Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Blinken neden Türkiye'ye geliyor? Gazeteci Nedim Şener, A B D Dışişleri Bakanı Blinken'ın Türkiye'ye ziyaretinin arka planında Türkiye ile beraber Katar, Suudi Arabistan ve Mısır'ın A B D'nin Filistinlileri sürgün planına ikna etme çabası olduğunu ifade etti. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgilere göre A B D Dışişleri Bakanı Blinken'ın beş Kasım'da Türkiye'ye geleceği iddia ediliyor. Gazeteci Nedim Şener, Blinken'ın neden şimdi Türkiye'ye geleceğine ilişkin çarpıcı bir analiz yaptı. İşte Nedim Şener'in Haber Global'de yaptığı o analiz. Benim korkum şu, İsrail İstihbarat Bakanı'nın raporunda Gazze'lilerin Kuzey Sina'ya sürülmesi operasyonu var. Şu anda o işliyor. Şimdi Gazze'nin kuzeyinden başlayıp süpürme operasyonu güneye doğru gidiyor. Refah kapısının açılması için Mısır ikna edilmeye çalışılıyor. Mısır'ı hem tehdit ediyorlar hem de ikna etmeye çalışıyorlar. Yahudi sermayesi devreye giriyor ve diyor ki, Dünya Bankası dahil uluslararası kurumlara olan borcunuzu ödeyebiliriz diye bir teklifleri de var. Bunu kendileri yazıyorlar zaten. Mısır dünyada ikinci borç krizi yaşayan ülke durumunda. Ukrayna'dan sonra. Mısır iflasın eşiğinde bir ülke. Eğer bu hareketlenme olursa Türkiye, Mısır, Katar, Suudi Arabistan finanse ederler. Önce çadır kent, sonra sabit yerleşim oluşturabiliyoruz diyor. Daha kötüsü ne olabilir? Türkiye'yi bu konuda ikna edebilirler. Derler ki biz bunu burada durduramıyoruz. İsrail kuduz köpek gibi saldırıyor. Netanyahu bir manyak. Siz belli grupta Filistinliyi ülkenize alır mısınız? Olur demiyorum, korkum bu. Haber yedi yazarı Ferhat Murat, Blinken'ın daha önce Türkiye'ye ziyaret talebi olduğunu ifade ederek yedi Ekim olayları sonrasında Türkiye'ye gelmek için Dışişleri Bakanlığı aranıyor ama Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Mısır'da toplantısı olduğu için bizim Dışişleri tarafından kabul edilmiyor dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.